Herkese merhaba, ben Mirliva. Bugün ürünlerini daha önce de kullanıp memnun olduğumuz gerçek bir fiyat performans markası olan ATK'nın Blazing Sky F1 Wireless Mouse'unu inceleyeceğiz. İsim maşallah ağız dolusu. Hatta F1 Ultimate sürümü bugünkü konuğumuz. ATK ismini Wraith Esports üzerinden görmüş olabilirsiniz. Hatta VGN ve VXE de aslında ATK firmasıyla aynı. Yani neden bu kadar fazla isim kullandıklarını ben de bilmiyorum ama yani ATK, VGN, VXE aynı çatı altında diyebilirim. F1 serisi daha önce de Dragonfly F1 olarak gördüğümüz modelin yenilenmiş güncel hali. Hem shape yani şekil olarak hem de içindekiler olarak yenilendi. 3950 Ultra sensör ile 42.000 DPI, kim kullanacaksa DPI desteği, 750 IPS tracking hızı ve 50G ivme özelliklerine sahip oluyoruz. Şu an piyasadaki en iyi sensörlerden bir tanesi. Artık 3395'in yerine bol bol göreceğiz 3950'yi. Yeni F1 8000 Hz wireless destekliyor. Kutusundan çıkan muhteşem şık dongle ile 8000 Hz gibi inanılmaz okuma hızlarında mouse kullanmak mümkün. Tabi şarj çok hızlı gidiyor ve işlemciye de yük bindiriyor. O yüzden ben 4000 Hz kullanmayı tercih ediyorum. Gelin bir kutudan çıkanlara da bakalım. Kutumuz oldukça şık, kırmızı ve siyah renklerde. Kırmızı parçadan sonra siyah asıl kutuyu açıyoruz ve bizi mouse ile 8K dongle karşılıyor. Şunu da not edelim. Wraith üzerinden mouse'u alan ilk 1000 kişiye 8000 Hz destekli bu dongle hediye geliyor arkadaşlar. Ve bu dongle RGB de destekliyor. Masada gerçekten çok şık duruyor. Programdan renk değişikliği de yapmak mümkün. Kutunun içinden ayrıca çıkan siyah başka bir kutuda mouse'u şarj için ve dongle'ı takmamız için USB-C kablosu, iki çift skates ve grip tape'ler çıkıyor. Diğerleri de serinleticiler. Mouse'la ilgili beni heyecanlandıran en önemli konu F1 Ultimate özelinde mouse 2 gram toleransla 38 gram olarak lanse ediliyor. Bendeki model skatessiz 39 gram çıktı. Skatezlerle birlikte 40 gram. Skates takılan yerleri hariç neredeyse hiçbir yeri delikli olmamasına rağmen bu kadar hafiflik yakalamak gerçekten çok önemli. Mouse'ların içinde gıcırtı olmaması için iskelet sistemi yer alır ve kasayı komple destekler. ATK burada desteği tamamen PCB'ye aktarmış ve harici bir iskelet sistemi bulunmuyor. Bu da kullanıcılarda soru işareti oluşturuyor. Acaba mouse'u sıkarsam falan gıcırdama yapar mı diye. Arkadaşlar mouse'u hayvan gibi sıkmama rağmen, ki oyunda bu kadar sıkmazsınız zaten. İnanın sıfır gıcırtı, tıkırtı, sallantı var. Mouse seven biri olarak gerçekten beni heyecanlandıran bir model oldu F1 Ultimate'in bu PCB tasarımı. F1'in 3 farklı versiyonu var. F1 Pro, F1 Pro Max ve bendeki F1 Ultimate. İçerik ve kaplama kalitesi olarak hepsi aynı. Farkları sadece Max modeli 500 mAh bataryaya sahip, diğer iki model 250 mAh. F1 Pro 45 gram, Pro Max 50 gram, Ultimate ise 38 gram olarak listelenmiş. Tabii ki 2 gram payı da unutmamak lazım. Sensörden zaten bahsetmiştik. 3950 artık bu işin nirvanalarından bir tanesi. 8000 Hz wireless kullanım için yine en iyi MCU'lardan biri olan Nordic 52840 kullanılmış. Ana switchler Omron Optic Micro Switch. Normalde ben Omron switchleri pek yani fanı değilimdir. Benim zevkime göre biraz fazla hafif basım hissiyatı açısından. Ben daha çok Huano seviyorum. Daha böyle Orta, tok bir hissiyata sahip Huano'lar. Kullananlar bilir zaten. Ancak bu switchler o klasik Omron hafifliğinden biraz daha tok. Gerçekten çok sevdim. Hoşuma gitti yani. Yan switchlerde ise Huano kullanılmış. Performansları yine çok başarılı. Basmadan önceki boşluk hissi dediğimiz pre-travel hiç yok. Bastıktan sonraki boşluk hissi dediğimiz post-travel ise minimal seviyede var ama oyunda çok rahatsız etmez. Sağ ve sol kliklerde pre-travel bulunmazken sağ tuşumda çok az bir post-travel mevcut. Yine kullanımda çok rahatsız etmiyor. Kaplama olarak buz hissi veren özel kaplama denmiş ve bence çok başarılı. Oldukça mat ancak pürüzsüz bir başarılı kaplama olmuş. Ben beğendim. Bu arada kutu içinden çıkan skatezlerin de kalitesi bence oldukça iyi. Wraith Cosmic Glass Evil Edition cam mousepad üzerinde kullanıyorum. Ses ve pürüz hissi kesinlikle yok. Cam mousepad'ler kötü kalite skatezleri ortaya çıkarmada bence daha başarılılar. Çünkü skatezler kaliteli değilse sürtünme sesi ve hissiyatı kesinlikle fazlasıyla hissediliyor. O yüzden skatezlere de puanım yüksek. Şimdi size programdan da bahsedeyim. Bilgisayara indirebileceğiniz bir program var fakat bilgisayara indirmeden web üzerinden, browser üzerinden de bir program yapmışlar ki artık çoğu firmada bunu görmeye başladık. Gelecekte büyük ihtimalle bütün firmalar buna dönecektir. Çok pratik zaten. Yani ne kadar sıklıkla DPI'nizi değiştiriyorsunuz, ne kadar sıklıkla atıyorum LOD'u değiştiriyorsunuz. Genellikle bir kere girip ayarımızı yapıp çıkıyoruz. O yüzden çok pratik. Buradan device diyoruz, allow browser access diyoruz. Buradan mouse'umuzu bağlan diyoruz, seçiyoruz. Gördüğünüz gibi mouse geldi benim. Ayarlara eriş diyorum. Ve web üzerinden mouse'umuzun ayarlarını görebiliyoruz. Buradan DPI ayarları var, performance setting var ve diğer ayarlar var. Hemen bakalım. Burada işte tuşların ayarlarını değiştirebiliyoruz. Farklı tuşlara farklı şeyler atayabiliyoruz. DPI'mizi değiştirebiliyoruz. 42.000'e kadar DPI destekliyor demiştim. Ben 1600 kullanıyorum. Performans tarafında 8K kullanabiliyorsunuz demiştim wireless ve kablolu olarak da. Ben 4K tercih ediyorum. Burada farklı ayarlar var. Ben genellikle RAW kullanmayı tercih ettiğim için başka bir şeyler açmadım buradan. Burada lift off distance, yani kaldırıncaki okumayı kesici bölümü ayarlayabiliyorsunuz. Ki burası çoğu mouse'da 1 ya da 2 şeklindedir. Bakın adamlar 0.7'den 1.7'ye kadar ayar yapmışlar ki bu da çok güzel. Bu 3950'nin güzelliklerinden bir tanesi. Ben yine 1 tercih ettim. Bu uyku saati. Mouse'u 2 dakika kullanmazsanız uykuya geçiyor. Bu da anti-shake delay 1 milisaniye yaptım ben.
Onun dışında buradan receiver dediği, yani dongle'ın ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buradan ışıkları değiştirebiliyorsunuz. Hızını değiştirebiliyorsunuz falan. Oldukça güzel. Web üzerinden de çalışıyor olması bence çok başarılı. Şekil olarak abisi Dragonfly F1'den esinlenildi. Fakat şu an Blazing Sky F1 için yani şu mouse'a benziyor diyemiyorum. Bence kendine has bir şekli olmuş. VL Mouse Beast X'e yakın bir shape'de diyebilirim aslında. Bilek çizgisinden orta parmağa kadar 18,5 santim uzunluk, 9 santim genişlik benim el ölçülerimle Palm Relax Claw tutuş şeklime göre mouse çok rahat. Gerçekten Dragonfly F1'den sonraki yaptıkları şekil değişiklikleri ergonomi anlamında çok başarılı olmuş. Kullanırken kesinlikle keyif aldığım bir shape oldu. Yüksekliğin ortaya doğru olmasından ötürü çok rahat bir tam palm tutuş performansı ve yakalayamıyorsunuz. Fakat çok hafif parmaklarınızı kırıp claw yaparsanız, pençe yaparsanız mouse elinize cuk oturuyor. Fiyat performans olarak çıktığı dönemde inanılmaz satan abisi Dragonfly F1'den sonra Blazing Sky F1 Ultimate'de gerçekten çok başarılı bir mouse olmuş. Hem teknolojik olarak içerik hem rahat bir shape sunan, gıcırtı gibi sorunları da olmayan bu 40 gramlık mouse kesinlikle olmuş. Satın almak için Wraith Esports'ta mouse'u sepete atıyoruz. Ödeme ekranında MIR50 kodu ile 50 TL indirim alabiliyorsunuz. Wraith'e incelemem için mouse'u gönderdiği için de teşekkür ediyorum. Gerçekten eleştiri yapacak kötü bir yerde bulamadım. Harika bir mouse olmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.